Merhabalar sevgili üreticilerimiz. Bugün sizlere organik tarımdan bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği organik tarım tanımı kısaca nedir? Genel olarak söylediğimiz gibi kimyasal gübre, kimyasal ilaç kullanılmadan çevreye dost bir uygulamadır. Yalnız kişilerin, üreticilerin ben organik tarım üreticisiyim demesi, organik tarım yapıyorum demesi yeterli değil. Bu aşamada organik tarım yaptığınızı belgelendirmeniz, göstermeniz gerekiyor. O hangi aşamadır? Organik tarımı yaptıktan sonra Tarım Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş kuruluşlara başvurarak buradan kendilerinin sizleri takip etmeleriyle birlikte gerekli unsurları yerine getirdiğiniz takdirde sizleri organik tarım üreticisi olarak belgelendirmeleri sonucu ancak organik tarım üreticisi olursunuz. Tüketicilerimiz açısından bir noktaya değinelim. Pazarda organik tarım olarak satılan herhangi bir ürün bulunduğunda mutlaka kendilerine sertifikayı sorgulayın. Organik tarım yapıyorum demeleri yeterli değil. Mutlaka sertifikalı ürün olması gerekiyor. Tüketicilerimiz de bu noktaya dikkat etsinler. Bunun dışında organik tarımla ilgili bir kuruluş tarafından belgelendirildikten sonra ilçe tarım olarak bizlerden de gübreleme, ilaçlama konusunda destek alabilirsiniz. Bildiğiniz kimyasallar değil ama bakır ilaçlar, mineral yağlar, kükürtlü preparatlar ve diğer bazı firmalarca onaylanan da ilaçlar tarafından mücadelenizi yapıp doğal dengeyi bozmadan kalıntısız, sorunsuz ürün yetiştirebilirsiniz. Belgelendirerek belgeli bir üretici, organik tarım üreticisi olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.